Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, hortum felaketinin yaşandığı Kumluca'da incelemelerde bulundu. Büyükşehir ekipleri yaraların sarılması için zarar gören sera ve evlerde hasar tespiti yaptı. Tespit çalışmalarının ardından üreticiye sera naylonu yardımında bulunacak. Ayrıca afetzedelere gıda paketi yardımı yapılıyor. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in planlı, kurallı ve kimlikli kent hedefiyle 19 ilçede altyapı sorunlarını ortadan kaldırmak için çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda ASAT Genel Müdürlüğü, Aksu ilçesine bağlı Altıntaş Mahallesi'nde yapı ve nüfus yoğunluğundaki artışa paralel olarak altyapı çalışması gerçekleştiriyor. Altıntaş Mahallesi'nin atık suları 30 kilometrelik kanalizasyon çalışmasıyla Lara Atık Su Arıtma Tesisine ulaştırılacak. Projenin maliyeti ise 150 milyon lira. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kepez Santral Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nde 570 hak sahibine daha anahtarlarını teslim etti. Başkan Muhittin Böcek göreve geldiklerinde durma noktasında olan projeye yeniden hayat verdiklerini belirterek bugün 570 hak sahibine daha anahtarlarını veriyoruz. Bununla birlikte 4026 dairemizi tamamlamış olacağız. Yeni dönemde buraya yapacağımız kültürel, sosyal ve spor tesislerle birlikte Kepez Santral Mahallesi cazibe merkezi olacak dedi. Yerelden kalkınmaya büyük önem veren Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in kırsal bölgelerdeki üreticilere destekleri artarak sürüyor. Süt yemi projesi kapsamında Korkuteli ilçesine bağlı 9 mahallede hayvancılıkla uğraşan çiftçilere toplam 36 ton süt yemi desteği sağlandı. Süt yemi projesiyle sağmal ineklerde süt üretiminin arttırılması, üreticinin üzerindeki maliyet yükünün azaltılması hedefleniyor. Büyükşehir Belediyesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Antalya'ya gelişinin 94. yıl dönümü nedeniyle ünlü sanatçı Koray Avcı'yı Antalyalılarla buluşturdu. Cumhuriyet Meydanı'nı dolduran binlerce kişi, mavi gözlü dev adamın Antalya ziyaretini Koray Avcı'nın konseriyle heyecan, coşku ve sevgiyle kutladı. Başkan Muhittin Böcek, Atatürk'ün devrimci felsefesine bağlılığını vurgulayarak Atatürk'ü unutmadık, unutmayacağız ve unutturmayacağız dedi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek her fırsatta gençlere verdiği değeri gösteren, şehirde keyifli ve verimli zaman geçirmesine imkan sağlayan hizmetlerini sürdürüyor. Yaptığı etkinliklerle halkın kalbini kazanan Başkan Muhittin Böcek, bol sahne müzisyenlerini sahne aldığı Müzik Şehrin Kalbinde konserleriyle gençlerin keyifli bir gün geçirmesini sağladı. Konserde gençler tarafından büyük beğeniyle takip edilen ünlü DJ ve müzik yapımcısı Burak Yeter de konuk sanatçı olarak sahne aldı. Geleneksel Ramazan etkinlikleri bu yılda Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından Karaalioğlu Parkı'nda düzenlenecek. Etkinlikler kapsamında ünlü sanatçılar da sahneye çıkacak.
Ramazan sohbetleri, tasavvuf müziği dinletilerinin yanında hemşehri geceleriyle dernekler kültürlerini yansıtacak. Ayrıca vatandaşlar Karaalioğlu Parkı içerisindeki Ramazan çarşısında alışverişten yeme içmeye, gıdadan giyim ve hediyelik eşyaya her türlü ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.